Arkadaşlar merhaba. Trafo ile alakalı ikinci videomuza hoş geldiniz. Ee, şimdi trafo, bir tane trafomuz var burada. Trafomuzu içini açarak e, buradaki sargı yapısını bir kontrol etmek edeceğiz. Buradaki amaç e, trafoyu karşı tarafa, yani üretici firmaya aktarırken e, nasıl aktaracağınızı, izolasyon göstermek, izolasyon mesafelerini e, anlatmak. E, çünkü onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi önceki videoda tur tel çapını, e, nüveyi, nüvenin malzemesini ve bakır kesit alanlarını belirledik. Orada tabii ki arkadaşlar atladığım bir konu oldu. Ondan da bahsedelim. E, şimdi aklıma geldi. Tel belirlerken arkadaşlar şu kadar milimetre karelik bir tel kullanıyoruz diyoruz ya. Bunu e, yüksek frekansta kullanırken e, Litz teli ile yapmamız gerekiyor. E, mesela elli kilohertz'e kadar ki uygulamalarda sıfır virgül iki milimetre, e, milimetre çapında çapında e, Türkçesi damar olabilir. Şu strand diye yazıyor şeylerde, e, datasheetlerde. Yani bir tane telin çapı sıfır virgül iki milimetre olacak. E, bu tel, e, bu telden üretilen Litz telini kullanacağız. Mesela üç nokta üç milimetre kare olması için kaç damarlık bir tel, Litz teli kullanacağız? sıfır virgül iki, e, bu çapı olduğuna göre yarı çapı sıfır virgül bir milimetre kare. Bunun karesini alıp pi ile çarpıyorum. Bir tanesinin e, bir tek damarın e, kesit alanı bu arkadaşlar. üç nokta otuz üç milimetre kare olması için yüz beş. Yani üretici diyeceksiniz ki sıfır virgül iki çarpı yüz altı e, Litz teli ile bunu yap diyeceksiniz. Yani elli kilohertz'e kadar sıfır virgül iki milimetre e, genelde uygun. E, yüz kilohertz civarında ise arkadaşlar sıfır nokta bir milimetre çapında Litz teli e, kullanılıyor. Yani çapında demeyelim de damar çapına sahip olan Litz telleri kullanılıyor. Bunun hikayesine bakarsanız Litz telinin özelliklerini biliyorsunuzdur. E, şimdiki videomuzun şeyi o değil. Peki devam edelim. E, trafo, trafoyu o zaman arkadaşlar tel çapını belirledik. Kesit alanını belirledik. Nüveyi belirledik. Şimdi e, izolasyon malzemelerini ve tasarımını birazcık e, konuşacağız. Trafoyu bir sökmeye çalışalım. Heh. Sökmeden önce arkadaşlar trafomuzun nüvesi e, tabii ki kayıpları azaltmak için, eddy kayıplarını azaltmak için elektriksel olarak yüksek direnci sahip. Ferrit nüvelerinin zaten özelliği o. E, yüksek frekansta o yüzden kullanılabiliyor. Ama izolasyon açısından nüve iletken kabul ediliyor. O yüzden bakın burada sonuçta altında P C B'den yol gidiyor vesaire. Sağa sola yanaşabilir, yaklaşabilir. Nüvenin üzerine e, gördüğünüz gibi izolasyon bandı yapıştırılmış durumda. Bu vernikli olduğu için bu trafoyu mecburen bir sökmeye çalışayım. Kırarak sökmeye çalışacağım. Şu önce bandı bir sökelim.
Bandımızı aldık. Deneyelim. Videomuz uzarsa şey yaparız. Ee, kırdıktan sonra da vernikli olduğu için kırmak zorundayım. Bu flyback trafosuydu. Ee, daha önceden yaptırmıştım. Şimdi onun üzerinden tasarımda bir hata yapmışım. Pin numaraları farklı gelmiş. Ondan dolayı kırabiliyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Eğitim zayiatı. Heh. Şöyle. Tamam. Şimdi karkasımızı elimize aldık. Şimdi bakın arkadaşlar, şu datasheet'te aynı yazan, gösterilen e, bobinin şekli. Yani onun ismi ne olabilir? Yapı, e, yapısal çizimi. Yani datasheet'te de aynen böyle gösteriliyor. Şu dıştaki kenar e, karkası gösteriyor. İngilizce e, datasheetlerde bobin diye yazar. Biz bobini bitmiş komponent olarak bazen düşünüyoruz da kark-, yani karkas yerine bobin kullanıyorlar. Şu dışarıdaki e, bakın üç tur burada bant varmış arkadaşlar. Şu sarı banttan. Bu e, izolasyon bandı bir katı bir kilovolt olarak düşünebilirsiniz. Yani mesela üç kilovolta ihtiyacınız varsa üç katlı bir üç bu banttan üç kat e, sarabilirsiniz. Yani çok prensip olarak. Burada üç kat bir sar, e, bant varmış. Nüveye karşı olan izolasyonu sağlamak için. Bakalım var mıymış? Yani bir kontrol edelim Çinli arkadaşımızı. Bantı açıyoruz. Bir tur, iki, evet üç tur bandımız var. Bunu aldık. Doğru yapmış. Sonra ne diyor arkadaşlar? Bakın e, sargılardan bir tanesi burada. E, Triple Insulation Wire kullanmış arkadaşlar. T I W e, deniliyor. Bu T I W arkadaşlar e, gücünüz düşük ise, akım düşük ise ve izolasyon derdiniz varsa şu anda bu e, reinforce izolasyon sağladığı kabul ediliyor. Ben yine, yine de bant koyduruyorum yanına. Bakın burada bant da var. E, yani bu Tel arkadaşlar şu anda izoleli olarak kabul ediyor. Yani bir yerden primerden gelip de bunun üzerine e, atlama yapamaz. Yani bu izo-, izolasyon amaçlı kullanılan, dışında üç kat e, izolasyon malzemesi olan bir tel. Güç düşük ise izolasyon sağlamanız, yani izolasyon mesafesini arttırmak için bunu kullanabilirsiniz. Bunu kullandığınız zaman şu şurada ayrıca bant kullanmanıza gerek yok. Bakın şunlar bandı ifade ediyor. Ne diyor? iki milimetre kenar kullanmışım diyor. Bak onlar da şunlar. Traf-, şeyin yanında şöyle gösterelim. Bak burada e, bant var. Tamam, bu izolasyon bandı. Normalde bunu ku-, e, tıv kullanıyorsanız izolasyon bandı olmasa da olur. Ama burada ben, e, çift dikiş yapmışım. Hem tıv kullanmışım hem de bant kullanmışım. Ne olur ne olmaz. E, şimdi peki yan kesi getirmemişim. Bunu teli sökelim. Bakın şurada telin ucunda arkadaşlar teli çıkartırken makaron ile götürmüş. Şöyle gösterelim, makaron. Bu da teli pine götü-, götürürken, e, başka bir telin üzerinden geçebilir. O esnada üzerine makaron geçiriyoruz. Bakın işte sarmış. Kaş, bu, e, bunlar temsili. Kaç olduğunu göstermiyor. Bakın ve dağınık sarmış. Görüyor musunuz? Yani mümkün olduğunca overlap olsun diye. Yani şöyle hepsini bir tarafa birleştirmemiş. Hepsini bir tarafa yaparsa şöyle, o zaman kaçak yüksek olur. Bunu, e, burada nüveyi doldurmak da mantıksız. Çünkü akım çok düşük. O yüzden, e, dağıtarak bunu sarıyor. Kaçağı azaltmak için. Nüvemizi üstteki sargıyı sök, söktüm, aldım. Bu tabi pine gidiyordu. Bunu söktük. Sonra ne diyor? Altta bir tane daha üç katlı bant, bant var diyor. O bant da burada arkadaşlar. Yani üç katını göz bu sefer heh, ayırabilirsem. Heh, ayırdım. Tam bakalım. üç kat demiş ama ben herhalde tam ayıramadım. Ya da arkadaşlar öyle kullanmışlar. Ya da yanlış aktarmış da olabilirim. Yani çizerken bir kat şu anda görünüyor. Mantıklı zaten sekonder tarafta olduğu için bir kat olması burada mantıklı. Şimdi bu arkadaşlar ilk çıkarttığımız bizim e, flyback çıkışındaki mesela atıyorum on beş voltluk gerilim kaynağını sağlayacak olan sargı idi. Hemen altında diyelim ki orta uçlu, e, yirmi dört voltluk bir gerilim, eksi yirmi dört voltluk bir gerilim üretecek bir sargı var. Bu eksi yirmi dört oluşacak yer olsun. Yani arada bir izolasyon aranmıyor olsun. Bu durumda, e, bir tane bantla da yapabilirsiniz. Ya da bant kullanmayabilirsiniz.
E, ama bir primerle sekonder arasında doğrudan bir şey varsa mutlaka üç kat bant e, genelde kullanıyoruz. Şimdi şu, e, bu izolasyon bandı arkadaşlar, sarıdan bahsettiğim. Bir de şurada bakın şu beyaz olarak görünen e, bantlar var. Yani burada e, kenar olarak söylediği şunlar. Bu da sargılar kenara iki milimetreden fazla yaklaşmasın. Şimdi burada da tıv kullanmışız yine tedbir amaçlı ama bunun tıv olmadığını düşünün. Yani normal emaye kaplı tel olduğunu düşünün. Ee, bunun da tıv olmadığını, yani söktüğümün de tıv olmadığını düşünün. Bu da izolasyon, izolasyon sağlamadığını düşünün. Bu durumda iki sargı kenarda birbirine yaklaşmış oluyor. Ne olur o zaman? Bundan çıkıp üstteki sargıdan gelip, bunun üzerinde bir sargı vardı. Üstteki sargıdan gelip alttaki sargıya atlama yapabilir. İşte oradaki mesafeyi atlamak, arttırmak için üstteki sargıdan çıkıp havadan alttaki sargıya erişene kadar bakın iki tane kenarı aşması lazım. Yani bir, milim, bir tanesi iki milimetrelik bir mesafe sağlıyorsa iki kenar dört milimetre mesafe sağlar. Yani bu buradaki tel, üstteki tel buraya kadar gelir. Buradan havadan takip ediyorum. Buraya geçmesi için iki milimetre bant var. Sonra buraya geldi. Buradan buraya geçmesi için bir daha iki milimetre bant var. dört milimetrelik bir izolasyon mesafesi kullanmışım. Ayrıca e, sargılarda tıv yaptırmışız. Tedbir amaçlı. Çünkü burada reinforce izolasyon var. Ben trafoya dokunuyorum. Hata durumunda e, can güvenliği açısından risk oluş, oluşturabilir. Bunları da en, en iyi standart söyler. Standart e, yani bir ürün yaparken trafo hadi şöyle olsun böyle olsun, ya bu benim inisiyatifime bağlı değil. E, sizin e, stand, üreteceğiniz cihazın standardında trafoda primerle sekonder arasında kaç kat bant kullanmanız gerektiğine kadar yazıyor arkadaşlar. Oraları iyi anlayıp uygulamak lazım. Mesela diyor ki tek kat kullanırsan şu kadar bant kullanacaksın kalınlıkta. İşte beş tane kullanacaksan, beş tur kat saracaksan toplamı mesela sıfır nokta otuz beş olması gerekiyor gibi diyor. Bu, bu elli mikrondur. beş tane üst üste sararsan sıfır nokta otuz beş e, mikron yapar. Pardon, otuz beş, e, sıfır nokta otuz beş milimetre üç yüz elli mikron yapar. E, dolayısıyla şey onu da yani şeyde, e, standartta söylüyor arkadaşlar. Biz burada e, tecrübemize göre yapmışız bunu. Alışkanlıklarımıza göre. Şimdi bakın arkadaşlar ne yapmış? E, bant sargı bittikten sonra makaron içine alıp buradan dışarı çıkarmış. Çünkü e, mesela burada da e, uç var. Altta sargı var. Onlara yaklaş, yaklaşma ihtimalinden dolayı makaron sarmış. Makaron koymuş üzerine. Yani emaye kap, emaye bir tel kullanıyorsanız, tıv değilse, izolasyonu yoksa üzerine ayrıca bir e, silikonlu makaron geçirmemiz gerekiyor bu şekilde.
Tamam, bandımızı gösterdik. Şimdi diğer sargımızı da bakın. E, kaça, bu asıl gücü aktaran e, sargı arkadaşlar. Ne yapmışız? Nüveyi e, doldurmuşuz. Hem kaçağı azaltmak için hem de e, teli şey tel ısı, yani bakır kayıplarını düşürmek için, flyback olduğu için. Evet, bakın burada da turumuzu turu sarıyor. Sonra pine götürüyor. Şuradan makaron içerisinde almış. Pine götürmüş. Dediğim gibi çıkarken sonuçta üst üste binme ihtimali olduğundan dolayı bunu almış. Bunu da sökelim. Şimdi arkadaşlar bakın bandımız devam ediyor. Bant burada da bant, bant var. Sanıyorum şu sargıya geçtik. Burada da bant var. Bu bizim bandımız. Bandımızı şöyle sökelim. Ya da bandımızı sökmeyelim de o kendi kendine gelir. Şuradan. Evet, gelmiyor. Biraz zorlayacak herhalde. Neyse, şimdi uzatmaya gerek yok. Yani gördüğünüz sonuçta bandı gösterecektim. Gösterdim. Ee, T V denk geldi size. Şanslısınız. Insulation wire, onu gördünüz. Ee, normal M I dışında. Ondan sonra izolasyon mesafelerini nasıl sağlayacağımızı gördük. Bant kullanarak sağlayabiliriz. Ya da e, T V kullanabiliriz. Ya da her ikisini birden yapabiliriz. Çok garanticiyseniz. Tabi ama standart söyler onu tabii ki. Yani kimsenin inisiyatifinde olan bir şey değil. Şimdi onları arkadaşlar e, mesafelerinizi belirledikten sonra sonuçta biz trafo üretici firması değiliz arkadaşlar. Yani e, işi ehline bırakmak lazım. Tel çaplarını belirledikten sonra trafocu ile görüşün. Trafocu ile görüşmekte fayda var. E, trafocu ile görüşerek ya benim şöyle bir işte şu kadarlık bir tele ihtiyacım var falan gibi karşı tarafa aktar, aktararak onların e, fikrini alarak e, ilerlemekte fayda var. Çünkü mesela bu bizim benim anlatabileceğim trafo tel e, standart teller. İşte kendi yapacağım cihazda standart teller kullanarak yapılan şeyler ama trafocunun elinde farklı şeyler de olabilir. Farklı teller de olabilir. Dolayısıyla e, yani o işi birazcık onlarla beraber yürütmekte fayda var. Ama siz tabii ki öncelikle bir tasarım ortaya sunmanız gerekiyor. E, mesela bazen karkas kullanmadan trafoyu sarıyor adam. Ona göre özel telleri var. E, öyle yaptığı zaman E, pencere alanı artıyor. Yani daha doğrusu pencere alanını daha çok kullanmış oluyor. Bu arada pencere alanı deyince önceki videoda şunu söylemeyi unuttum. Pencere kesit alanı ile pencere alanının çarpımı ile orantılı gücünüz. Yani bir nüve buldunuz örneğin. Nüvenin kesit alanı altı yüz seksen, e, pencere alanı altı yüz bir. Başka bir nüve buldunuz. Nüvenin kesit alanı diyelim ki sekiz yüz milimetre kare. Bu şu anlama gelmiyor. Daha yüksek güç aktarım anlamına gelmiyor. Onun pencere alanına da bakmanız lazım. Yani bizim gücümüz e, pencere alanı şey kesit alanı ve çarpı pencere alanı ile e, orantılıdır. Zaten internette bulduğunuz nüve, nüveleri de incelerseniz bu iki çarpım yaklaşık olarak birbirine e, yani yaklaşık olarak e, aynı çıkar bulduğunuz nüveler içerisinde. Başka burada söyleyebileceğim bir şey yok. Bunu tam sökemedim. Peki, herkese iyi çalışmalar. Umarım e, faydalı olmuştur. E, videoyu beğendiyseniz e, dua edebilirsiniz. Teşekkürler.